Çok teşekkür ederim amirim. Haberleşiriz. Evet beyler, hadi işinizin başına.
Ne mülteci olayıymış abi, kurtulamadık gitti ya.
Ya bak sana boşuna söylemiyorum değil mi bu kontrolleri sıkı tutmamız lazım diye. Görüyor musun?
Neyse ama abi polisler en azından görmüş oldu bu limandan bir daha böyle çıkış olmayacağını.
Arda, polislerin görmesi önemli değil. Bizim bu sistemi çok doğru bir şekilde yönetmemiz gerekiyor. Sen gözünü dört aç.
Tamam abi haklısın. Benden bir istiyorsa kaçayım abi.
Tamam hadi.
Tamam. Ha abi. Dün sen yokken dayım uğradı.
Ne istiyormuş?
Vallahi niyetini söylemeye fırsat bulamadı çünkü sokmadım limana.
Aferin, iyi yapmışsın.
Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.